Giyim sektöründe artan fiyatlar alıcıları oldukça zorluyor fakat sezon içerisinde yapılan indirimler de yüz güldürüyor. Ayakkabı, giyim, aksesuar hepsi ayrı ayrı ihtiyaç. Ancak yükselen fiyatlar tüketicilerin kampanya sezonlarını beklemesine sebep oluyor. Kasım indirimleri, sezon sonları ya da muhteşem cumalar derken belirli aralıklarla yapılan kampanyaların aksine sezon ortasında büyük bir indirim gerçekleştiren Doğan Çanta tüm aile üyelerinin, eş, dost, arkadaşların birlikte yararlanabileceği bir kampanyaya imza atıyor. Mağaza büyüklüğü kadar ürün çeşitliliği de oldukça fazla. Mağaza koordinatörü Mustafa Özdemir bu özel kampanya hakkında bilgi verdi.
Muhteşem kış indirimleriyle sezonumuza başlamış durumdayız. Kış gelmeden kış indirimlerini gerçekleştirdik. Tüm kış ürünlerimizde bir alana bir hediye. Müşterimiz bir tane alıyor, bir tane hediye bizden.
Bir alana bir bedava kampanyası gerçekten çok dikkatimi çekti. Hadi hep birlikte bakalım. Örneğin bu çizmeyi çok beğendim. Bunu aldım. Bunun da yanında bedavası var mı?
Öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Bu da bizden hediye.
Bu kampanya özellikle çok çocuklu aileleri oldukça rahatlatacak.
Aile müşterilerimizi de bekliyoruz. Çocuk ürünlerimizde de yine tüm bot gruplarımızda da bir alana bir bedava.
Sadece kadın ve çocuk ürünlerinde değil, erkek ürünlerinde de bir alana bir bedava kampanyası var.
Kışın en çok kullanılan ürünlerimiz mont, kaban, sivit, triko, hırka. Tabii ki bunlar da bir alana bir bedava.
Örneğin bu ürünü alana bu ürün bedava. Giyim kadar aksesuarlarda sıkça kullanılan ürünler, saatler ve çantalarda uygulanan indirimlerde ihtiyacı olanlar için büyük fırsat.
Saat, parfüm, aksesuar gruplarımız var. Bunlarda da özel indirimlerimiz mevcut.
Yüzde kaç indirim yapılıyor?
Şu anda peşin alışverişlere %20 indirim yapıyoruz. Özel indirimdir bunlar. Dev markalarımızdır.
Konya'da ve birçok bölgede şubesi bulunan Doğan Çanta, Konya'da 10. toplamda 18. olacak şubesinin açılışı için de gün sayıyor. Gazze Caddesi'nde 1900 metrekarelik satış alanına sahip olacak mağaza yine tüm ihtiyaçlara cevap verecek.